Bugün GeoGuessr'da aptallık testi yapıyoruz. Başlayalım. Bir yıl önce bunun çok değişik bir versiyonunu yapmıştık. Bilemezsek aptal olduğumuz tescillenecek. Hadi bakalım başlıyoruz. Play. 3 tur oynayacağım toplamda. Bakalım 2 dakikamız var her tur için. Yine en kolay olanla başladık. Eyfel Kulesi güzel. Bu sefer olabildiğince fazla puan almaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen Paris'e gelelim. Eyfel Kulesi ne tarafta olur? Şurada aynen. Aynen burada. Hemen burayı işaretleyelim. Güzel. 5000 puanla başladık. Güzel. Kolay başladı. Amerika'dayız. Amerika'da neredeyiz? Aa, bu çıkmıştı. Bir yıl önce oynadığımızda bu çıkmıştı bize. Yine sağa sola gidemiyoruz ama Santa Monica Pier'deyiz değil mi? Hatta bunu da zaten GTA'dan biliyoruz yani. Ama lakin ki burası acaba nerede? Hadi bakalım. Los Angeles'ta diye hatırlıyorum. Santa Monica burada. Santa Monica Pier burada. Bunun girişindeyiz tam. Herhalde neredeyiz? Bir bakalım. Arabalar falan da geçiyor. Tam caddenin oradayız. Burada falan olduğumuzu düşünüyorum. Buradan bir dönüş var mı şöyle? Böyle bir dönüş de var. Aynen tam buradayız bence ya. Burada bir yerdeyiz. 5000 vermesi lazım. 5000 aldık. Güzel. Güzel başladık. Haydi bakalım. Burada bir basket sahası varmış bak şeyinde, bahçesinde. Burayı sanki ben yine hatırlıyorum ya. Bu daha önce çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum ama hatırladığım yerlerden biri gibi geliyor bana şu an. Ama neresi olduğunu ben hiç anımsatmadı şu an ya. Hiç anımsatmadı. 20.000'in altında puan almak istemiyorum abi. O yüzden yakın bir yer işaretlemem lazım. Avrupa'da değiliz. Rusya'da falan olabilir miyiz? Rusya'da da değiliz ama ya. Hayır. Polonya ya da Çek Cumhuriyeti gibi bir yerde olabiliriz. Gerçi Avrupa'da değiliz diyoruz ama kamera çok kötü. Muhtemelen o yüzden şunu tam göremiyoruz gibi. Burası neresi olabilir? Avrupa'da bir düşünelim. Burayı ben net net bildiğim ve unuttuğum bir yer olduğunu düşünüyorum. Aa, bir şey müzesi bu. Evrim Müzesi falan mı burası? Neresi ya? Arabanın arka plakasında herhangi bir şey yok. Yani ülke de bir garip ülke. Baksana arabalar biraz değişikli değişikli. Avustralya falan olabilir mi diye düşünüyordum ama Avustralya olduğunu da çok düşünmüyorum. Ben yine Avrupa'dan gideceğim. Avustralya değildir zaten. İngilizce yazardı Avustralya olsaydı. Valla bu açıkçası bayağı süremiz de 5 saniye falan kalmış. İşaretliyorum abi. Şöyle Polonya'da bir şeyler yazıyordu böyle Z falan diye bir tane Varşova'daymış. Varşova'daymış. Bunu bir hatırlıyor gibiyim. Emin olamadım, bilmiyorum. Burası kolay. Şimdi kolay geldi. İngiltere'de Stonehenge'deyiz ama burası Londra'da değil. İngiltere'nin neresindedir? İngiltere'nin kuzeyinde de değil. Ondan eminim. Büyük bir şehirde değil. Burası bayağı merkezden uzakta bir yerde. Burada da iki tane güzel çiftler geziyor dünyayı. Hadi bakalım. Nerede olabilir burası? Güneyinde bayağı köy gibi bir yerdeydi burası ya. Gerçekten bayağı köy gibi bir yerde. Uzak bir yerde. Şu an ekranda görünüyorsa mesela görmüyorumdur. Bir tık daha yaklaştırsam görür müyüz? Böyle şehre girmem gerekiyor ki anca o zaman görünsün. Ha mesela aynen bak. Aa, oha tamam güzel. Beleş güzel. Neresindeyiz? Şurada bir yerdeyiz herhalde. 5000 verir mi? 4999 kabul kabul. 20.000'i Geçmeme çok az kaldı. Burada 0 puan almazsam sorun olmaz diye düşünüyorum. Ve burası da arkadaşlar. Şey nerede? Haydi bakalım. Burası neresi? Oğlum dönme dolap olması lazımdı burada. Dönme dolap yok mu? Sağa sola gidebiliyor muyuz? Hemen sağa sola gidelim. Allah Allah, dönme dolap. Dur, 1,5 dakikamız var. Heyecan yapmamıza hiç gerek yok arkadaşlar. Butlers. Tamam abi, doğru yerdeyiz ya. Doğru yerin yanlış kısmındayız muhtemelen. İngiltere'de değil miyiz abicim? İngiltere'deyiz. Londra'dayız. Ama dönme dolap burada bir yerde değil miydi? Bilmiyorum. Emin olamadım. Burası şey. Burası Londra arkadaşlar. Londra. Tamam mı? Big Ben falan olması lazım. %100 emin değilim. Nedense aklımda bir dönme dolap görüntüsü var. London Eye. Tower Bridge olabilir ya. Demek ki tam Big Ben nerede? Burası bu arada da. Biz şurada denizin nehrin üstündeyiz. Londra Köprüsü burada. Tamam, ben demek ki bir şeyleri yine yerini karıştırmışım ama ülkeyi doğru bildik. Okey. Tower Bridge'deyiz. Öbür tarafındaymışız. Bir puan kırmazsın ondan ya. Ondan da bir puan kırılmaz. 24.670 gayet güzel bir puan. Devam. Ha, Küba'ya 90 mil var. Amerika Birleşik Devletleri ana karasının en güney noktasıymış burası. Yani buradan bahsediyor. Yalnız buranın ana kara dediği için şunun üstünde değildi galiba. Bu bize daha yıllar yıllar önce çıkmıştı diye hatırlıyorum. Dur, şurada bir yerde olması lazım bunun da. Bir şeye bakacağım. Bunun başka bir adı var mı? Ya burada bir yerde ama şeyi kaçırmasak çok güzel olurdu be. En güneyi neresi olabilir? Şunun ucu falan olamaz değil mi zaten? Key West. Burası olabilir mi? Ah, burası, tamam, güzel. Anakaraya bağlı değil ya burası. O yüzden biraz şaşırdım ama 5000 puanı aldık mı? Aldık. Güzel. Temiz. Heh, yine Amerika Birleşik Devletleri'nde bu başkanların, kurucuların kafasının olduğu bir dağdayız arkadaşlar. Ve bu dağın adı neydi? Bak, bir yıl önce ben bu sorulara çok daha net cevap verebiliyordum. Unutmuşum. Vallahi unutmuşum. Buranın nerede olduğunu da unuttum açıkçası ama New York ve Washington'da değildi diye hatırlıyorum. Sanki daha ortalarda bir yerde miydi ya? Atlanta'da falan olabilir mi? Neredeydi? Bilgileri çıkarmaya çalışıyorum ama demek ki bir yılda hakikaten bilgiler <laughs> bir aptallaşmışım demek istemiyorum ama neredeydi lan bu? Keşke videomu izleseydim. Bir yıl önce yaptığım videoyu izleseydim bunlar başıma gelmezdi. Portland'da falan mıydı acaba? Mount Hood. Bu kadar yukarıda değildi sanki ama sağda solda ipucu var mıdır acaba? Sağda solda ipucu hayatta yoktur zaten. Tek bildiğim şey bunun görüntüsü. Hangi, nerede falan onları komple unuttum. Chicago'da falan olabilir mi? Bir şey dağıydı ya. Ne bir şey dağı diye geçiyordu ama. Hadi ya, burayı işaretleyeyim, tamam. Yapacağım bir şey yok. Bak gerçekten neredeymiş? South Dakota'da ismini bulmak istiyorum abi. Mount Rushmore. Tamam. Rushmore Dağı. Okey. Bir daha çıkarsa unutmayacağım. Bir daha çıkarsa unutmayacağım. Dubai Mall. Dubai Alışveriş Merkezi. Bütün YouTube fenomenleri, influencerlar falan bu ara Dubai'ye gidiyor. Ne var bilmiyorum orada ama şimdi Dubai'de Dubai Mall'u bence buluruz. Çok ünlü bir yer çünkü. Dubai, bir sürü alışveriş merkezi burada var. Dubai Mall diye ama bizim bulmamız gerekiyor muhtemelen. Şurada bir yerde işaret kalsın da süre biterse yine yüksek puan alalım. The Dubai Mall değil mi? The var başında. Siz şu an görebiliyor musunuz emin değilim ama ben Ekranda göremiyor gibiyim. Daha yukarıda falan olabilir mi? Havalimanının orada olacağını hiç düşünmüyorum. Oğlum düz Dubai Mall nerede lan? Circle Mall var. Marina Mall var. İyice yaklaşınca da böyle şey çıkıyor anladın mı? Oranın şok marketi gibi şeyler çıkıyor böyle. <laughs> O kadar. Aha burada tamam buldum buldum buldum. Güzel. İşaretliyorum. Yine bak yani 500 metreden 2 puan kırması acımasız geldi bana ama okey, yapacak bir şey yok. Yine şey, özgürlük anıtı. Aynen, özgürlük anıtı. Şuradan New York'a gideceğiz abicim. New York'un neresinden binmemiz? Bak buralar çok karışık ya. LaGuardia, bir dakika. Ne tarafındaydı lan? Şu tarafta mıydı? New York'un içinde olması gerekiyordu Özgürlük Anıtı'nın. Çok da uzak değildi ama bir sürü böyle parça parça bir şeyler vardı diye hatırlıyorum. Kıtaya çok uzak değildi. Bir dakikamız var bu arada. Allah Allah, Özgürlük Anıtı bir dakika nerede kalıyor? Çok yakın ya New York'a. Manhattan'a falan da çok yakın. Şu arada bir yerde olabilir mi? Bunlardan biri olabilir mi? Hayır. Arkadaşlar şu an aklımda şey var. Heh, burada tamam. Of. Bir an çok korktum ya. İskelenin orada mıyız? İskelenin oradayız. Buradan 5000 puan almam lazım artık. Güzel. Bir an tutuştum. Aklımda da şey vardı. 25.000 puan alırım rahat rahat ya falan diye ama <laughs> o kadar kolay olmuyor. Pisa Kulesi. Pisa'da, İtalya'da. Bunun haritadaki yerini benim... Ah tamam, direkt gördüm. Tamam, direkt gördüm. Süper. Daha böyle gitmediğim şey dışında... Ha, burası tam olarak. Biz de onun hemen dibindeyiz zaten. Dibindeyiz. Şurayı bir yeri işaretlesem bana eksi puan yazma artık. Tamam, 5000'i almak istiyorum buradan. Toplamda 21.000 aldık. Öbüründen daha kötüydü. Tamam, şimdi 3. tur. Son tur. Burada biraz zorlayacağız. Bu turda daha böyle iyi bir şey yapmaya çalışacağız. Biraz önceki yerdeyiz bu arada arkadaşlar. Yine Londra'dayız ama farklı köprüdeyiz dikkat ederseniz. Benim bahsettiğim dönme dolap da tam olarak buydu. Şimdi orası oradaysa biz yine şu nehrin üstüne bir gelelim. Aynen burada bir yerde London Eye diye bir şey görmemiz bizim. London Eye'ı da gördüm hatta. Önünde neden başka site reklamı var ya? Orası onun sponsorlu şeyi mi acaba? Biz hangi köprüde olabiliriz şu an? Westminster Köprüsü'nde miyiz? Diğer tarafta mıyız? Ona bir tık daha uzak olan köprüdeyiz. Sanki bu köprüde gibiyiz. Sanki buradayız. Burada mıyız acaba? İşaretliyorum. Diğer köprüdeymişiz. Tüh, yazıklar olsun ama 2 puan. Okey. Güzel başladık. Tamam, yine şey verdi. Bu da 50.000 kere çıktı artık. Buna yapacak bir şey yok. Çünkü çok fazla yer yok böyle çok kolay olarak şey yapılan. Ben niye Washington'a gidiyorum ya? Aptallık testi olduğu için aynı yerler sürekli sürekli çıkabiliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben anlamam. Ben 5000 puanımı <laughs> almaya bakarım. Bak yine Dubai Mall geldi. Ben arada bir tur oynadım. Orada kayıtta hata oldu. Orada mı çıktı yoksa bizim oynadığımız oyunda mı çıktı bilmiyorum. Ama dediğim gibi aynı yerler çıkmaya devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Biz Dubai Mall'u ben yerinde ezberlemedim ha. Şeyini, yazısını görünce direkt yazısından şey yapmıştım ama şu an bulduk değil mi? Tamam, Dubai Mall. Burayı falan işaretlesem. Ne oldu lan, 2 puan? Bu sefer farklı bir yer şey yaptı ama. Bu sefer farklı, bilmiyorum. Oyunda bir hata var. Ha, değişikli bir yere geldik işte. Değişikli yere geldik arkadaşlar. Değişikli yer tam altımızda da görünüyor zaten. İsa heykeli. Burası Brezilya'da. Brezilya'nın da neresinde olması lazım? Sao Paulo'da mı? Rio'da mı? İkisinden birinde. Tam Rio'da olması lazım ya. Emin değilim hala ama. Rio'da mı Sao Paulo'da mı?
Şurayı bir işaretleyelim. Sao Paulo'ya bir bakacağım. Call of Duty'de de bayağı karşımıza çıkıyordu burası. Sao Paulo değildir bence. Burası çünkü bayağı kıyısı var. Başka bir yerde değildi değil mi bu ya? Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Sanki Rio'da değil miydi acaba falan gibi bir bilgi var aklımda ama. Heh, bunlar da İspanyolca, gayet güzel. Şöyle bir ipucu. Buradan adını bulabilir miyiz biz bunun? Heykelin İspanyolca adını bulamadık. Ama kesinlikle burada bir yerde olduğunu düşünüyorum. Şey, yapısı çok benziyor çünkü. Ha, Cristo Redentor olabilir mi? Christ heykeli falan gibi. Cristo. Bunlar çok içeride. Cristo bak tam tepede gibi. Biraz daha bakıyorum. 25 saniyem var. Rahat rahat bakayım ben bir şuraya. Bilgiler iç içe girmiş ya. Hakikaten bak unutuyoruz ya zamanla. 10 saniyem var. Son olarak bir şeye bakacağım arkadaşlar ekranda. Tamam, ben bu tıkladığım yeri işaretliyorum. Güzel. Cristo. Güzel. Oradan bulduk. Yine çıkan bir yer mi çıkacak dedim. Hayır. Machu Picchu. Güzel. Umarım kayıtta bir sıkıntı yaşamıyoruzdur ya. Arada kaydı kontrol ediyorum da ekran pırpırlandı. Her neyse, burası Machu Picchu değil mi zaten? Okey. Machu Picchu. Machu Picchu neredeydi lan? Machu Picchu Güney Amerika'da. Peru'da. Machu Picchu nerede ya? Bak Peru'da, Lima'da falan değil. Bu alt tarafta bir yerde olması lazım. Alt tarafta nerede olabilir? Bunu da iyice yaklaşıp bulmamız gerekecek. Bir dakika, bir dakika. Şöyle yaparsak buluruz biz bunu. Böyle yaparsak buluruz. Şehre yakın aslında. O kadar fazla uzak değil ama tam da şehir merkezinde bir yer değil zaten, belli oluyordur şeyden. Biraz Peru'nun bu taraflarında olması gerekiyor arkadaşlar. Peru'nun bu taraflarında. O direkt şehir merkezine geldik. Pachatusitan. Valla Machu Picchu değil. Başka bir adı yok değil mi ya bunun o dilde falan? Yapma, 8 saniyem var. Yapma yapma yapma. Burayı bir yere işaretlemem gerekiyor benim. 3 saniyem var. Hiç hiç bulamadım. Saçma sapan bir yer işaretledim. Tamam. Yani 4720 hakikaten ay ama buralara bakmadık ki. Biraz daha yeşil bölgeye baksaymışız keşke. Zaten bir şey değil mi? Machu Picchu olarak da çıkmıyor. Huayna Picchu. Ha, bu şekilde çıkıyormuş yani. Anıt olarak falan görünüyor. Tamam. Ben yeşillerin adı da öyledir diye düşünüyordum. Neyse, buradaki toplam puanımız da 24.716. Herhalde bu videoda aldığımız en yüksek puan oldu. Bu aptallık testi haritası bayağı keyifliydi arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenmeyi ve özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.